Yedi lira para yatırdım. Diye öbür başka bir dişçiye gittim, iki yüz lira aldılar iki dişe. Tabi da sana diyor tanıdık olduğun için.
Ne zaman?
yedi lira. Bir hafta oldu, bir hafta yedi lira ya. Bu niye la?
Devlet devletten mi?
Devlet, devlet, devlet de devlet hastanesinde.
Yedi lira mı? Yedi lira mı aldı?
Şehir hastanesinde ameliyat oldum.
yedi lira la, yedi lira.
Tamam.
Bir kuruş para vermedim.
Nereye?
Şehir hastanesinde Ankara'da.
He.
E, şeyden en ağır antibiyotikleri kullanmış.
He.
Helikopter geliyor Allah'ına. Beş kuruş etmeyen adama.
He.
Şimdi bu şeyi de şey çıkaracaksın. Veterinerlere de bir yasa çıkarsın. Böyle kasapta eti yirmi beş lira yersiniz. Eğer kas, kafasına göre yanmasın adama çağırıyor. Bunda para var diye geliyor. Bana gelmiyor. Benim ineğim ölüyor.
He.
Onun için şey olsa böyle sistem helikoptere bindir yolla yine. Adam muayene etsin gelsin. Hava yere ne olsun?
Yani.
Her AK Parti'de C H P'de kim gelse diyorsun yani. Bunu diyorsun. Veterinerlere de düzen getir.
Evet.
Adamına göre iş olur. Neymiş? Hastam var diyorsun. Yiyemiyorum. Dedim Tarım Bakanı'nı arattıracağım. Benim okuma yazmam yok ama.
He.
İsmail Yontaş'ın yanına gidiyorum dedim. Tarım Bakanı'nı arattıracağım. Ondan sonra yürüdü veteriner. Neymiş? Ben para ödemiyormuşum. Evrak verdiğim halde. Adama ben banka çek alsın diye otuz milyarlık evrak veriyorum benden çalış diye. Hem o ödüyor hem şey yapıyor. Öyleyken adam bana gelmiyor çalışmaya. Başkası da demiş para ödemiyor. Dedim para ödenmeyen yerlere git bundan sonra gel paranı benden al dedim. Bizim Nallıhan'da veterinerin birine.
He.
Adam şimdi alo dedim mi abi gelin mi? İşini bırakıp geliyor şimdi.